Çok mu güzelmiş onlar? Aa, yeni doğan bebekleri. Yeni doğan bebeklerin yanına geldik Güneş. Bak.
Buraya yatabilirsiniz. Buraya yatabilirsiniz.
Ben mi yatayım oraya?
Evet. Bak sen yatabilirsin.
Aa!
Benim oynayacağım.
Yattım doktor hanım.
Da. Dum dum da da. Da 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 da. Da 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 da. Ye.
Aa,
Bitti ya.
bitti mi? Neyin varmış doktor?
İlaç dökecek. Ye. Hadi yapma.
Acıyacak. Aa! Çok acıdı.
Hadi.
Çok acıyor, çok acıyor.
Oh.
Öp de geçsin, öp öp öp. Ah, teşekkür ederim doktor.
Senin kulağına bakalım.
Bak bakalım kulağıma.
Tamam. Ya.
Sen bak.
Tamam. Ya. Aa, bir şey yok mu?
Bir şey yok muymuş?
Kesi kesi. Adımıyla.
Kesme kesme, hayır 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 hayır. Güneş, hayır.
Bitti. Bak bitti.
Bitti mi?
Evet.
Doktor, çok korkuyorum ya.
Da,
<laughs>
Baba zaten baba bana diyeyim, hadi ben otururum.
Bu sefer sen hasta ol.